Geçtiğimiz hafta Comic Book'un haberine göre Warner Bros. Yeni Yüzüklerin Efendisi filmleri yapmayı planlıyormuş. Ancak habere baktım, birkaç kaynaktan baktım. Sadece film olarak geçiyor, dizi olarak geçmiyor. Şimdi şöyle bir durum var. Artık Rings of Power'ın gelmesiyle iyidir kötüdür fark etmez. Önümüzdeki on yıl boyunca belli ki hem Yüzüklerin Efendisi filmleri hem Yüzüklerin Efendisi belki dizileri, ama zor gibi görünüyor, onu da birazdan anlatacağım. Hem de Yüzüklerin Efendisi oyunları, yani orta dünyaya bol bol doyacağız gibi görünüyor. Ancak Warner Bros. Yeni filmler yapmak istiyor. Neler yapabilir? Ne yapabilir? Ne yapamaz? Bunları bir bu videoda konuşalım. Öncelikle dizi muhtemelen yapamayacak. Yapamama sebebi, yani benim anladığım aslında belki farklı anlaşmalar vardır. Oralarını bilmiyorum ancak şu an Orta Dünya'nın Tolkien Estate'in verdiği T V lisans hakkı, yani televizyona bir Orta Dünya dizisi Yüzüklerin Efendisi ile alakalı herhangi bir şey T V lisans hakkı Amazon Studios'ta. Amazon Studios'ta olduğu için sanıyorum Warner Bros. Veya işte New Line Cinema, şimdi Embracer Group da eğlence haklarını falan aldı ama hiçbir şekilde televizyona dizi yapamıyorlar. Yapamayacaklar. Bu benim anladığım, ancak dediğim gibi farklı bir anlaşma veya farklı durumlar vardır, onu bilemiyorum. Ancak şimdi Warner Bros. Diyor ki bizim elimizde haklar var. Biz bu haklardan hem sinema filmi yapalım hem T V dizisi yapalım diyebilir. Hak benim elimde diyor. Ancak Amazon'da T V lisansı var, diyor ki hayır biz yapacağız bunu, böyle bir şey olmaz. Yani aralarda bir dava açılma süreçleri de olabilir aslında Warner Bros. Ve Amazon tarafından. Böyle bir sıkıntılı sürece girilebilir. Çünkü şu an ekranda gördüğünüz bu telif hakkı aslında Tolkien'in dünyasının, orta dünyanın telif hakkı mevzuları, neyin nerede olduğu birazcık karışık aslında bakarsanız. Yani bin dokuz yüz altmış dokuz yılında J R R Tolkien'in elinden çıkarmasıyla hakları çok da uygun bir fiyata, ardından nerelerden nerelere gittiğini görüyorsunuz. Şöyle bir durum var. Bu kadar karışık telif haklarına sahip, bu kadar karışık olaylar içerisinde kimler ne yapacak, hangisi hangisiyle bağlantılı olacak, hikayeler nasıl anlatılacak, telif hakları nasıl alınacak, Silmarillion'a girilebilecek mi, Tolkien Estate bu duruma nasıl bakacak, böyle bir sürü sıkıntı ortaya çıkıyor. Ancak Comic Book'un haberine göre de Yüzüklerin Efendisi filmleri düşünüyormuş. Şimdi Warner Bros'un elinde zaten hali hazırda belli haklar var. Bu belli haklardan mesela Aragorn. Şimdi Aragorn'un filmini yapabilirler, gençliğini. Ki gençliğini yaparlarsa, ki iyi bir yönetmene verirlerse de hakikaten güzel olma ihtimali çok yüksek. Yine Galadriel'i koyarsın. Yine Elrond'u koyarsın.
Yine işte Sauron'u koyarsın, Gollum'u koyarsın, Hobbit mi koyacaksın? Yine koyarsın. Ayrık Vadi'yi koyarsın, Gondor'u koyarsın. Koymak istedikten sonra anlatabileceğin ki zaten Gondor'u koymak zorundasın. Aragorn'un gençliği var ve Denethor'u koymak zorundasın. Denethor'un babası Ecthelion'u koymak zorundasın. Yine bak bir sürü karakter ekleyebiliyorsun. Bunu bir üçleme yapabilirler. Ha bu zorlama olur, İyi olur, kötü olur, oralarına girmiyorum. Ancak Warner Bros. Böyle bir üçleme çıkartabilir önümüzdeki yıllarda. Bakın bunu söylüyorum. Bu en yüksek ihtimal gelebilecek, Warner Bros. Tarafından gelebilecek ilk ve en yüksek ihtimalli yapımlardan birisi. En mantıklı hamle Aragorn'un gençliği hikayesini film olarak anlatması. Dizi olarak anlatabilir mi? İşte orada da Amazon devreye giriyor. Ve T V lisansı bizde kardeşim. Yani televizyona çıkacak herhangi bir işi orta dünya ile alakalıysa bizden haklar bitmeden yapamazsın. Çünkü aslında Tolkien Estate on yıllık bir lisans vermiş oluyor Amazon'a. Yani Amazon aslında hakları kiralıyor. Bitince beş sezon dizi yapıyorlar işte, on yıl iki iki koysan on yıl yapar, hadi on iki yıl olsun. on iki yıl sonra Amazon Studios bitirdiği zaman diziyi haklar tekrardan Tolkien Estate'e dönüyor. Yani hakları aslında satıyor ama kiralıyor diye düşünün. E, o haklar bittikten sonra belki de Warner Bros. Anlaşıp Tolkien Estate'de yapabilir dizi. Ama dediğim gibi burada farklı olaylar, farklı anlaşmalar, farklı durumlar var mıdır? Vardır. Çünkü şöyle bir durum, Amazon'un bu anlaşmalar yapılırken düşen bir haber vardı bundan bir yıl önce falan. Avukatı şöyle bir cümle kurduydu. Zaten bir sürü avukat ordusu var da benim hayatımda gördüğüm en karmaşık anlaşmaydı diye bir cümle kurmuştu. Yani o kadar karışık anlaşmalar ki bu, yani biz muhtemelen anlayamayız okusak da. O sebepten Amazon ve Tolkien Estate arasında çok karışık bir anlaşma var. Bu anlaşmanın bitmesi, Tolkien Estate'in avukatları, Amazon'un avukatları, belki de Warner Bros'un avukatları da olaya dahil olacak. Belki aralarında anlaşacaklar. Bilemezsiniz yani. Böyle de bir mevzu olabilir. Yani Amazon der ki Warner Bros'a tabii ki dizi yapabilirsiniz, İzin veriyorum diyebilir. Ama işte burada Tolkien Estate Warner Bros'la arası çok iyi değildir. E, bile biliyorsunuzdur belki yani o üçlemeden falan Tolkien Estate hiç para kazanmadı neredeyse Yüzüklerin Efendisi üçlemesinden. O sebe- sebepten dolayı Tolkien Estate biraz Warner Bros'la arası limonidir. O belki hayır böyle bir şey olmasın diyecek. Dediğim gibi yani bu karışıklıktan ne çıkabilir orasını bilmiyorum. Aragorn hikayesi Warner Bros'un elinde olduğu için yapılabilecek bir hikaye. Belki Ayrık Vadi'yi anlatabilirler. Kendilerince yorumlayarak, o da bambaşka bir noktaya gider tabii hikaye olarak, anlatım olarak. Yani başka da öyle ellerinde anlatabilecekleri bir hikaye yok aslında Warner Bros tarafının. Ha biliyorsunuz iki bin yirmi dört yılında bir Rohirrim animasyonu geliyor. Bakın o da dizi değil mesela, bir animasyon olarak direkt olarak sinemalarda yayınlanacak. iki bin yirmi dördün Nisan ay- ayında Ham Hammerhand'i göreceğiz. Rohirrim Rohan hikayesini anlatacaklar. Acaba Warner Bros'un ellerinde böyle hikayeler varsa anlaşmalarında, bak onu da tam olarak bilemediğimiz için belki de Rohan'ın geçmişini veya Eol'e falan giden işte oralardan bir hikaye mi anlatırlar?
O tarafı mı anlatırlar orasını bilmiyorum. Ama eğer haklar varsa ellerinde, çünkü bir animasyon yapabildiğinize göre Helm Hammerhand'la alakalı e, belli ki belli haklar elinizde mevcut. Belki de işte Aragorn'un gençliği, Rohan hikayeleri bambaşka bir hikaye düzeninde. Ya bence lore'u bozmadan diyeceğim ama tabii artık bu saatten sonra çok da ümidimiz kalmadı Rings of Power'la alakalı. Ancak ben tamamen Warner Bros'un yapabileceği şeyler üzerine konuştuğum için yani neyi yapabilir, neyi yapamaz onu söylüyorum. Dediğim gibi belki bu hikayelerden filmler görebiliriz. Dizilerde bakalım. Amazon'a bağlı gibi görünüyor. Diğer yandan da telif haklarının oyun tarafı var. İşte Fantasy Flight Games var. Standing Stone Games var. Daedalic var. Electronic Arts var. Yani bir sürü aslında bakarsanız oyun tarafı da ayrılmış durumda stüdyolara. Şimdi geçtiğimiz e, aylarda Embracer Group zaten eğlence haklarını Orta Dünya'nın satın aldı. Bir sürü altında stüdyolar olan bir şirket bu. Yani irili ufaklı ama birçok stüdyo var elinin altında. Çok büyük bir şirket. Bu taraftan bir sürü oyun göreceğiz zaten. O kesin. Ama Embracer Group bu eğlence haklarını aldı. Belki de bir stüdyo ile anlaşarak onlar da film işlerine girebilir. Bu hakları da ellerinde. Bunu da yapabiliyorlar. Yani film ve merchandising olarak zaten görüyorsunuz orada. Bunu da görebiliriz. Yani Embracer Group'un belki de Warner Bros'la anlaşıp Embracer Group'un elinde olan haklarla birleştirdikleri, kendi haklarıyla da birleştiriyor Warner Bros'un elinde olan haklarla. Bir film, bir senaryo, belki de eğer yapabilirlerse Tolkien Estate izniyle bir dizi izleme ihtimalimiz var. Arkadaşlar ben gerçekten iyi şeyler izlemek isterim. Orta dünyaya bağlı, orta dünyada geçen, beni orta dünyada hissettiren. Ben isterim. Ancak şunu kabul etmemiz gerekiyor. Önümüzdeki on yıl boyunca birçok Yüzüklerin Efendisi Orta Dünya yapımları göreceğiz. Oyundur, dizidir, filmdir. Bunlardan bazıları bok gibi olacak, bazıları iyi olacak. Umarım bu iyi taraf daha fazla olur da iyi işler izleriz. Ben neden istemeyeyim ki? Güzel bir Orta Dünya dizisi, Orta Dünya filmi, Orta Dünya oyunu neden oynamayayım? İsterim tabii ki. Umarım yapabilirler. Ancak bu kadar karışık bir telif hakkı sürecinde neler görebiliriz? Neler olabilir bilemiyorum. Çok büyük dava mevzuları ortaya çıkabilir. Özellikle Amazon ve Warner Bros arasında. O sebepten önümüzdeki yıllarda neler olduğunu göreceğiz. Haberleri de bu yıl içerisinde resmi olarak yavaştan çıkmaya, sızdırılmaya başlar zaten. Comic Book bu haberi yaptıysa muhtemelen, ki farklı sitelerde de vardı bu haber ama ilk orada görmüştüm ben. Yavaştan böyle demek ki basına sızdırıyorlar. Yavaş yavaş bir planları var. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olursanız, beğenirseniz de videoları çok sevinirim. Bir de yorum atıp böyle algoritmaya bir tokat atarsanız da daha da mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.